Ben Zekeriya Polatel. Kars ürünlerine, Kars peynirlerine hoş geldiniz. Ee, ben gravyerden biraz bahsedeyim size. E, gravyer peyniri dünyada üç yerde yapılır. İsviçre, Hollanda, Türkiye. Türkiye'de de sade Kars'ta yapıyor. Ee, özelliği hayvanların yazın üç ay otladığı zaman, meralarda otladığı zaman olur. Diğer aylar olmaz. Niye olmaz? Hayvan kuru ot yediği için, kuru besin aldığı için olmaz. Gravyer peynirinin özelliği tabiri caizse bin bir çiçeği hayvanın otlayıp o şekilde süt verip yapılması lazım. Onun için yirmi kilo sütten bir kilo gravyer peyniri olur. Çok zahmetli. Dünyaya en büyük eksikliğimiz dünyaya markamızı bildirmeyişimiz. E, gravyerden bildiğim kadar bu kadar bahsedebilirim.
Hangisi gravyer gösterir misiniz?
Sorularınız olursa. Gravyer şu gravyerin yarısı tahminen otuz kırk kilo arasındadır şu anda. Tamamı seksen doksan kilo arasındadır. Ha, boyutları vardır. kırk kilo, elli kilo şeklinde boyutları da vardır.
Bu tüketim, tüketim olarak bunu kahvaltıda mı tüketiyoruz?
Kaç? Tüketim olarak kahvaltıda da tüketebilirsiniz. Biz mesela rendeleyerek yumurtayla da omlet gibi bir şey de yapabiliyoruz. Aynı zamanda mayalı içecekler, yani e, şarap, viski gibi e, içeceklerin yanında meze olarak da kullanılıyorlar. Kaşar e, şeyini soracak olursak yapılışını. Kaşar bildiğimiz gibi yine yaz aylarında olur. Hayvanların mera zamanında. Kışın eski kaşar olmaz. Hayvanların otlak otlaması lazım. Hayvan hiçbir zaman kuru ot yediği zaman e, eski kaşar zamanlaması olmaz. Ama taze kaşar kışın da yazın da olacak cinsten. Eski kaşarın belirli bir süresi var. beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci aylarda oluyor. Bu aylardan sonra belirli bir süre dinleme odasında, ondan sonra çuvallanıp soğuk hava depolarında muhafaza edilerek eskitip e, halka sunulmak üzere yapılan bir peynir cinsidir.
Teşekkür ederiz.
Ben eski kaşarı ben vereyim. Ay ne hoş. Size de bir tane.
Enfes, harika. Hmm, çok güzel. Eski kaşarı mı bu?
Afiyet olsun efendim. Eski kaşar evet. Çok harika.
Gerçekten.
Kars.
Ben bir kalıp Kars kaşarı alacaktım.
Evet, e, Kars kaşarı e, genelde kahvaltıda, e, tostlarda e, yenilebilecek çok harika bir kaşar. Aynı zamanda size gravyer de e, verebilirim. Bir denemenizde yarar var. Bu dünyanın üç yerinde yapılan bir ürün. İsveç'e, Hollanda, bizimki her zaman İsviçre, Hollanda'nın üstünde olan bir tadımı var. Denemenizde yarar var. Bu kaşarı da almanızda bence tavsiye ediyorum.
Bunun da bir tadına bakalım. Ben de bir paket e, göbek kaşar istiyorum.
Göbek kaşarı, aynen göbek kaşarı tost kahvaltıdalarda gider, e, tostlarda da gider, e, omletlerde de gider.
Bu nerelerde?
Ne kadar acaba?
Peki.
E, bu, göbek kaşarın kilosu yirmi üç lira, eski kaşarımız yirmi beş lira, e, gravyer kaşarımız kırk lira olarak.
Kars kaşarı ne kadar?
Kars kaşarı yirmi beş lira.
yirmi beş.
yirmi beş lira olarak.
Çok teşekkür ederiz. O zaman biz bir paket göbek kaşarıyla.
Ben Tamam. Size şu anda birer paket veriyorum.
Evet.
Tamam mı? Bu birer paketten sonra siz aynen kargoyla şey diyorum. Adres veriyorsunuz, kargoyla gönderiyorum.
Evet.
Ondan sonra e, istediğiniz Kars'a gelirseniz Kazımpaşa Caddesi, Akbank bitişiği, Gödekler Mandırı olarak zaten kartımı da vereceğim size. O şekilde alırsınız.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şu yirmi üç lira tutuyor. Size bana buradan kırk beş lira olarak alayım. Tamam efendim. Tamam.